Sizlerden gelen en çok soru ya da sorun bebeklerde burun tıkanıklığı. Sebep ne olursa olsun bebeklerimizin burnunu açmak zorundayız. Küçük bebeklerde, özellikle bir yaş altındaki bebeklerde günlük burun temizliği çok önemli. Bunun için de küçük, steril, serum fizyolojik flakonlar kullanabilirsiniz. Peki nasıl açalım? Bebeğimizi böyle bu şekilde kucağımızdaki gibi tutuyoruz ve bu steril flakonları açıp her iki burun deliğine bolca bu şekilde sıkıyoruz. Her seferinde bir flakon bitebilir. Yaklaşık dört beş mililitre. Hafif genzine gidebilir. Lütfen o sırada tedirgin olmayalım. Ve şöyle şu şekilde ters çevirip pıt pıt yaptığımda burnunun açıldığını göreceğiz. Ve bu sıkma hareketinde aslında negatif basınçla burun içindeki sekresyonları da burnunu da temizlemiş oluruz.